Çok beğendim. Yani çok.
Çok mutluyum. İlk defa önü kapatabilecek bir şey bulmuşum.
Kolyeyi Emel'in almasını isterim.
Boynuma takacağım, takacağım.
Etli ekmeğim, gel sen bu kolye sevdasından vazgeç.
Öyle armut piş ağzıma düş olmuyor Emel'cim.
Arkadaşları sana diyorlar ki Rabia bütün gün uyuyor.
Ay, çok sinirliyim. Ben neden e, bulduğum aralıklarda uyumayayım ki?
Sen kazanırsan kolye yerine çift kişilik yatak vereceklermiş bu hafta.
Dünya değişimine ayak uydurmak isteyip ben de bir değişmek istedim.
Döndürüyorum.
Değil mi?
Ferda Nur ve Su, sizi potaya alalım.
Gerçekten mi bu?
Üzülmedim, üzülmem de. Hepsi tek tek gitse içimin yağları erir.